Kırmızı, mavi, siyah, mor, beyaz, yeşil ve sarı haplar, farklı yaşam felsefelerini ve gerçeklik algılarını temsil eder. Kırmızı hap, gerçekliği tüm çıplaklığıyla kabul etmeyi ve hoş olmayan gerçeklerle yüzleşmeyi temsil eder. Bu hapı seçenler, hayatın acımasız gerçeklerini öğrenmeye ve bu gerçeklerle yaşamaya hazırdır. Gerçekliği kabul etmek, bireyleri daha bilinçli ve sorumlu kılar. Ancak bu yol her zaman kolay değildir. Gerçeklerle yüzleşmek cesaret gerektirir. Siz, hayatın gerçeklerini tüm çıplaklığıyla kabul etmeye hazır mısınız? Mavi hap, hoş bir bilgisizlik içinde kalmayı ve mevcut durumu sorgulamadan kabul etmeyi temsil eder. Bu hapı seçenler, rahatlık ve güvenlik arayışındadır. Bilgisizliğin huzuru, bireyleri mevcut düzeni sorgulamadan yaşamaya teşvik eder. Ancak bu huzur ne kadar kalıcıdır? Bilgisizlik gerçekten mutluluk getirir mi? Siyah hap, hayatın anlamsız olduğunu ve hiçbir şeyin gerçekten önemli olmadığını savunan nihilizmi temsil eder. Bu hapı seçenler, toplumun ve hayatın karanlık yönlerine odaklanır, umutsuzluk ve karamsarlık, bireyleri derin bir boşluğa sürükleyebilir. Peki, hayat gerçekten anlamsız mı? Yoksa anlamı biz mi yaratırız? Mor hap, kırmızı ve mavi hapların bir kombinasyonunu temsil eder. Hem gerçekliği kabul etmeyi hem de bu gerçeklik içinde huzur bulmayı amaçlar. Bu hapı seçenler, hayatın zorluklarını ve acı gerçeklerini kabul ederken, aynı zamanda bu gerçeklik içinde anlam ve mutluluk arayışını sürdürürler. Dengeli bir yaşam mümkün mü? Beyaz hap, iyimserliği ve pozitif düşünceyi temsil eder. Hayatın olumlu yönlerine odaklanmayı ve umut dolu bir bakış açısını benimsemeyi teşvik eder. Zorluklarla karşılaşıldığında bile iyimser kalmak mümkün mü? Pozitif düşünce hayatı nasıl değiştirir? Yeşil hap, doğa ve çevre bilincini temsil eder. Sürdürülebilir yaşam tarzlarını ve çevre dostu davranışları benimsemeyi teşvik eder. Doğayla uyum içinde yaşamak hayatımıza nasıl bir anlam katar? Çevreyi korumak bireysel sorumluluğumuz mu? Sarı hap, mutluluğu ve neşeyi temsil eder. Hayatın keyifli yönlerine odaklanmayı ve anı yaşamayı teşvik eder. Günlük yaşamda mutluluğu ve neşeyi bulmak mümkün mü? Anı yaşamak hayatı nasıl daha anlamlı kılar? Bu hap metaforları, bireylerin yaşam tercihlerini ve gerçeklik algılarını derinlemesine anlamak için güçlü araçlardır. Her biri farklı bir yaşam felsefesini ve dünya görüşünü temsil eder. Peki, siz hangi hapı seçersiniz?